O zenci kim?
Bu zenci Musa.
<laughs>
Yani herkes bize görünce saçma saçma sorular soruyor.
Hadi girin abi.
Oğlum benim ödüm kopmaya başladı ya.
Gelmedi.
Ben gelmiyorum. Eren. Abi siz gidin, ben geleceğim ya.
Arda bizi 60 saniye bekletme burada, gir şuraya Arda.
Arda gireceğiz.
Eren var, F'ye
Günay.
Oğlum.
basıp tutarak geçebiliyorsun.
358 bir yıl Strinson. Oğlum ben korkmaya başladım. Ananı satayım ya.
Benim ışık açık bu arada ya, ışığı kapatmanıza gerek.
Eren.
Oho Berk öyle oynanır mı ya?
Eren, Eren.
Kapatayım mı? Kapatıyorum lan. Kapadım geldim vallahi Eren Babuş.
Amacımız ne şimdi?
Ne mi kıracağız?
Eren evi temizleyeceğiz.
Eren, Eren.
Eren Babuş şu malzemeleri al öncelikle bir. Bunların hepsi evde lazım olacak.
Hepsini al Eren, hepsini al.
Hepsini al bir tane.
Bir de mor ışık alın biriniz. Ben de aldım.
Mor ışığı Musa alsın. Mor ışıkla uğraşılmaz. Bekle, Eren Baba'ya göstereceğiz. Bir tane yeter ya. Eren Baba kim biri daha almış.
Al oğlum.
Abi ben korkmaya
Aldım.
Bu mu mor ışık?
başladım ya.
Eren Baba gel.
Arda gel, speedrun yapıyoruz.
Oğlum ben korkmaya başladım ya.
Musa oğlum bu geçen oynadığımız ev.
İlk ev bu.
Hayır, ikinci. Nasıl ilk ola? İlk ev açılmış.
Oğlum benim ödüm kopmaya başladı ya.
Neyse gel, ilk defa oyun.
Aynen.
Eren, Eren oğlum bak ben korkuyorum, çıkalım hadi ya.
Bak daha balık nasıl anlatamadan koca bir dalım tata falan yani dur da abi balığı anlat önce dayı yani.
Eren Baba az sonra bir şeyler kovalayabilir, şimdilik tadını çıkar.
<laughs> Birazdan bizi var ya.
Arda neredesin?
Hayda.
Gel Arda, senle yukarı çıkalım.
Temizle temizle. Eren.
Onur aşağı insen.
Ananı avradını.
Arda buraya gel bak, bende mor ışık var, bir şey yapamaz.
Oğlum cam patladı, bir şey oldu ya.
Gel gel sen Arda.
Bu oyun harbi korkunca benziyor.
Mor ışık olunca bir şey yapamaz. Kim uydurdu onu?
Bilgiyi nereden biliyorsun abi? Dön benim surata büyük al. Götümden uydurdum.
Oğlum bak Musa gece gece ben bağırırım. Babam azarlar beni. Lütfen çekeyim ben.
Ne yapayım babana geldi ya Allah Allah. Bak ne yaptım? Allah billahi ya yapamazsın onu. Onu yapamazsın.
Bağırma Arda.
Sesler geliyor. Sesler geliyor. Musa gel.
Olta da alayım mı? <laughs>
Berk senin sesini soluğunu.
Abi bu gerçek. Bunu hiç kimse yapmadı.
Abi harbi mi lan?
Arda
Harbi ben yapmadım bu
Ben
burada bir şey yok, gel.
arada. Ben hatta ışığı kapatıyorum.
Tamam.
O Musa beni bekle, gitme, geliyorum geliyorum.
Gel hadi gidelim.
Musa gitme lan.
Eren gel.
<laughs>
Musa dolapta kaldım. Oh. Musa beni bırak.
Saklan. <laughs>
Musa belanı. Musa belanı, çık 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 çık. Musa.
Oğlum çok karanlık.
Musa oğlum. Ben korkuyorum Musa harbi ya.
Arda camı kırın. Buraya gelecek.
Abi ben öldüğüm an çıkarım biliyor musun? Alt F4'ü atarım harbi.
Öyle bir şey yaparsan bir daha oyunu oynamam.
Abi biraz hard oynuyorsunuz. Yavaş olacaksınız mı?
Hayır.
Abi ben korkuyorum ya. Harbi bak hiç olmadığı kadar korkuyorum.
O üst kata çıkmış herifler ya. Neredesiniz lan?
Ya oğlum üst kattan başladık. Gel Arda, gel Arda.
Oğlum ben korkuyorum ya.
Master Bedroom Cave.
Aha harbi gelmiş bu arada.
Allah kahretsin ya. Gir dolaba.
Lan!
Oğlum ne oldu?
<chuckles>
<chuckles>
Eren lavaboyu gideriyor.
Eren yapmıyor Musa.
İyi iyi. Allah bismillah. Oğlum geliyor lan.
Gel.
Çabuk medkit bulmamız lazım.
Geç ya, bir şey olmaz.
Eren, Eren oğlum, Eren neredesin Eren?
Master Bedroom Cave gel.
Beyler çabuk bir yerden medkit bulun da.
Kim?
Oğlum ses geliyor. Ananı avradını.
Tamam.
<laughs>
Kaç kaç kaç.
<chuckles> Nereden beni de alın.
Kaç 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 kaç.
Beni de alın.
Işık kaldı.
Kapat kapıyı, kapat kapıyı.
Nereden nereden geliyordu o ses?
O harbi geldi. Harbi geldi.
<chuckles> Çık Arda dolaptan.
Allah.
Arda get out here.
Hayır çıkmam, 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 çıkmam.
Arda ne olur ki?
Arda hepimizi katledecek.
Oğlum tam kapının dışında CTRL basın.
Bak bak şerefsiz hemen içeri girdi.
Beyler, beyler CTRL basar mısınız?
Eren'i görüyor musun?
Çok ses veriyorsunuz.
Oğlum kapının dışında değil mi bu şimdi?
Dolar beni ilgilendir.
Kapının dışında tam olarak.
Abi sıçtık ama biz. Lan ışığı açma. Git git lütfen git lütfen git. <laughs> Ay ışığını.
<chuckles>
Oğlum ben burada altıma sıçıyorum. Ah.
Oo gel.
Oğlum ben burada altıma sıçıyorum ya.
Beyler bir bloklamayın da dışarı bakayım. Şu ışığı alın şuradan.
Oğlum şey yok. Bak dışarı açacağız.
Oğlum ben burada altıma sıçıyorum. İyi misiniz siz?
Tam karşıda büyük ihtimalle.
Ananı avradını.
Arda geldi.
Geldi.
<laughs> Oğlum bu ses çok kötü.
Oğlum ben gidiyorum. Var ya öldüğüm an alt F4 atarım.
Abi.
Bak sesini soluğunu.
Atladım.
Oğlum bak öldüğüm an alt F4 atarım. Karışmam.
Geldi, gel.
Nasıl gel?
Hayır. Hayır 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 hayır. Kapıyı kapat.
<laughs> Bir de Eren'i öldürdüm.
<laughs>
Oğlum beni de öldürecek bu. Beni de öldürecek. Beni de öldürecek.
Musa ben iki kişi saklanıyor şu an dolapta, farkında mısın?
Oğlum ben dışarıda kaldım.
Aynı anda bastık ya.
Musa çıktı da ben çıkamıyorum. Ben kontrol bende değil. Aç kapıyı.
<laughs> Hayır.
Oğlum gitti gitti herhalde gitti.
Arda nasıl ölmedi? Asıl soru o bence. Eren baba
Gitti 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 çık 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 gitti.
Ben nasıl öldüm ya?
ilk jumpscare'ini yedim valla.
Oğlum ödüm koptu gördüm. Oh. Eren iyi misin oğlum Eren?
Abi bir de
Eren.
Arda sen Eren'in başını bek.
kendinizi benim yerime koyun. Merdivenden çıkışını gördüm.
Arda Eren'in başında bekle. Biz Berk'ten medkit bulacağız.
Oğlum beni burada tek bırakmayın lütfen. Oğlum beni burada tek bırakmayın.
Aynen.
Ya Eren'i koruyacaksın Eren'i.
Lan ben de öleceğim.
Musa hızlı bir Arda dolap var orada ya.
Geliyor. Ben dolapta bekliyorum beyler. Tamam çıkar çıkar.
Arda
Kaldır Eren'i.
Oğlum şu kapıyı ört.
Eren baba ilk jumpscare'ın nasıldı?
Kaldır Eren'i, kaldır Eren'i.
İyiydi.
Eren güldü oğlum.
Eren. Eren hiç korkmadı ki oğlum. Benim gibi değil bu çocuk.
Ben telaş yaptım Berk geliyor deyince. Bir kapıdan bir baktım.
<chuckles> Geliyor böyle.
<chuckles>
CTRL.
Bir anda jump scare yedi.
Bir dakika susun.
Susun. Berk ne yazıyorsun? Eşek misin ya?
<chuckles> Eren baba, Eren baba. Sen şu garson diyen adamı biliyor musun?
Yok.
Nasıl bilmiyorsun garson diyen adamı?
Musa bir map girelim değil mi kanka sadece, değil mi?
Beyler şu çöp kutularını biz indirip gelelim biriyle. Kim geliyor benimle?
Oğlum ben korkuyorum burada ya.
Kim geliyor benimle?
Ne çok sinek var burada. Ben geliyorum.
Götürelim çöpü.
Burada medkit var. Medkit var, alın. Berk.
Gel, nerede ben alıyorum. Nerede lan?
Ya Arda sen korkuyorsun, sen al.
Eren gel benimle.
Nerede oğlum? Söyle alayım.
Eren
Geliyorum.
Berk şunu alsana.
çöpü al.
Berk, Berk, Berk. Medkit.
Kardeşim niye ben alıyorum?
Sen daha alırsın.
En bilgili benim diye mi? O ankilerden dolayı.
<chuckles> Ananı satayım geliyor.
O an Arda RP yapma, yok şu an.
Gel Berk. Gidiyoruz mu?
Lan orada. Orada.
Lan.
Karşıdaki kim? Selektöre.
Aşağıda mısın?
Bekle. Musa burada. Heh.
Gelin gelin, şurada medkit var.
Musa. Eren gel bizde. Eren, Eren.
Burada da var, burada da var.
Oğlum Eren yok,
Aşağıda
Musa.
Eren yok.
mısınız?
Eren gel.
Aşağıda.
Eren.
Eren'i bulun oğlum.
Eren gel.
Ya Eren'i niye bıraktınız?
Eren burada.
Oğlum geliyor bu arada, sesini aldım.
Eren
Şşt.
kapıya gel.
Geldi.
Öleceğim ya.
Gel. Eren arkandayım, Eren
Oğlum ben korkuyorum.
Arkanda
arkandayım, Eren.
Çıkalım ya.
arkanda.
Ananı avradını.
<laughs>
Ananı sikeyim.
<chuckles>
Ne oluyor lan?
Kaç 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 kaç. Kaç. Hayır, hayır. Aynı anda girdik dolaba, aynı anda girdik. <chuckles>
Ben girdim abi.
Kapat.
Eren baba dışarıda kaldı.
Yanımda.
Eren baba tek bırakanı yiyor.
Kapat ışığı. Merhabalar.
Musa şeyin var mıydı?
Var. Bir info bulmaya çalışayım da güzelce.
İyi oldu ya, medkitimiz bayağı var. De abi ben bu oyunun ses verme mekaniğini anlamadım ya.
Çıkma çıkma 2 dakika.
Kanka ses vermeye göre mi şey yapabilirim?
Bekle şurada, çıkmayın. Çıkma çıkma çıkma. Berk açma kapıyı, bekle.
Geldi.
Bir bekle. Gitsin bekle, biraz bekleyelim gitsin.
Oo burada burada.
Bir şey yapmadan gitti.
Lan giremiyorum içeri. Lan gidemiyorum içeri. Burada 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 burada, bakma bakma.
Allah kahretmesin.
Değil mi? Gitti mi gitti mi gitti mi gitti mi? Gitti tamam. Eren'i kaldır, Eren'i kaldır.
Öldüm ya.
Eren abi bura bomboş, Eren nasıl öldü?
Oğlum adam geldi demin, geldi geldi.
Dolaba da giremedim.
Kaldırın, nasıl kaldırıyorum ben? Kaldırıyorum ben Eren'i.
Geldi, öldürmeden gitti Eren sonradan öldü.
Oğlum bu yine bana geliyor.
Oğlum geldi, ben gördüm. Beni
Ha, gelme. Bak şimdi bu hareketleri göreceğiz. Gelme, gelme.
öldürdü. Bu beni öldürmüyor abi. Oğlum Eren sıçtık biz ya.
Ya
Musa bana doğru gel. Sese doğru gel.
ha, tamam kapı aç.
Işığı kapatıyorum, ışığı kapattım.
Ya bir şey de göremiyorum ki.
Oğlum ben sıçtım ya. Ama tamam korkmuyorum. Devam edelim. Ben erkeğim nasıl olsa.
Millet perişan halimi ben de akşam olmakta. Ama şimdi
O one kilo.
Abi şimdi ne yapacağız?
bu enerji içeceğini açan kimdi abi?
Ben
Biz burada o kadar şey yaşıyoruz, o orada rahat rahat enerji içeceği içiyor.
Oğlum Musa ölüyor karşına bir anda çıkıyor.
ne?
Nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun?
Abi
Niye? Korkunç değil ki.
Evet bu arada.
ne diyelim biliyor musun? Deneyim diyelim, deneyim.
Abi ben hiç harbi oynamadığım için. Oynasam biraz belki hani alışacağım.
Outlast var mı ya? Hani
Musa Ağustos adam
Burası Panathinaikos. Panathinaikos.
Ananı Kaç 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 kaç.
bu.
Allah belanı.
Lan ben yapmadım, ben yapmadım.
Ne yaptın Arda ya?
Aa levye beyler, levye.
Kaç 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 kaç.
Canavar gelecek şimdi.
Beyler levyemiz var. Girilmeyen yerlere girelim. Hızlı gelin.
Biliyor musun?
Senle şeye gidelim. Bodrum katı.
Nereye? Oğlum Bodrum'dadır bu ya.
Ama orada zaten o yüzden gidiyoruz ki.
Gitme gitme Musa belanı Musa hayır gitmem oğlum ben oraya ya.
Bekle.
Gel bak gel.
Musa.
Gel çıkalım. Eren gel hızlı. Beyler bir en üst kata gelir misiniz? En en üst kat.
Geleceğiz.
En üstte. Aha gördüm.
Evet, burada kendisi.
<laughs> Allah Allah.
Tamam.
Gelin.
Eyvah.
Geliyor bu arada, ses geldi. Oğlum
Gelmiyor da.
Gelmedi Arda ya.
Aşağıda oğlum.
Vallahi RP yapıyor.
RP yapıyorum Eren, hazırlıklı olalım diye.
9.
Neredesin? Neredesiniz oğlum?
Ay
Kaldım burada.
Hadi son bir.
hile. Ya.
Hadi gidiyoruz.
Kaldım burada. Nerede? Hadi.
Ne oldu?
Tam giderken olacak iş miydi ama bu? Tek sorun bu.
Oğlum kaldım ben evde. Evde kaldım.
Ev mi çöktü Musa?
Lan evde kaldım.
Musa ev mi çöktü?
Boşandım. Kim?
Benim Musa da
Berk ben koşuyorum.
<laughs>
ev mi?
Medkit'im var zaten.
Musa yukarıda ev mi çöktü?
Öldüm ben ya.
Ne oldu? Ben olayı anlamadım.
Valla bir karardı ortalıkta. Ben
Evden
Eren gel.
Öldü.
çıkıyoruz mu?
Eren gel. Eren neredesin sen?
Dolaba kapandı.
Eren.
Eren korkudan.
Berk, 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 Berk.
Oğlum biz nereye?
Acil medkit tutmanız lazım.
Geldi.
Allah kahretmesin geliyor.
Bu ne bu, deniyor mu bu, dangalak mı bu, ne bu anlamadım ki ben. Bir şey söylüyor, birinde gülüyor, birinde garip garip hareket.
Önümden geç.
Önümde Musa öldü.
Oğlum öldük hepimiz.
Musa medkit'i var, seni kurtaracağım.
Oğlum ben bayıl.
Sana geliyor.
Musa çıkayım mı?
Hepimiz öldük biz.
Söyle.
Ben ölmedim.
Medkitimiz var.
Eren. Oğlum hadi bir şey yapman lazım.
Aa, şu an yapmayın. Şu an yapma Musa. Bekle gitsin bir.
Çıkayım mı?
Oğlum siz Bodrum'da mısınız? Niye demediniz bana?
Çıkma Eren.
Ya artık Bodrum'a gel dediğin.
Oğlum ben yukarıda öldüm.
Musa şeyin var mı medkit'in?
Beni yukarıda yakaladı it yavrusu.
Tam medkit'im var da şu an.
Musa var kalk.
Ama kalkıyorum sonra birden geliyor yine ölüyor.
Eren çık sen de.
Çıktım.
Merdiven nerede?
Ses yapma abi.
Merdiven nerede merdiven?
CTRL abi.
Oğlum ben orada flash gördüm adamı.
Eren.
Gördüm, gördüm, gördüm. Şu an bak yukarıda, yukarıda. Yukarıda dolanıyor, yukarıda dolanıyor.
Berk, Berk. Beni bir bul.
Tamam Musa.
Bodrum katta değil, yukarıda.
Buradasın.
Merdiven nerede merdiven?
Şurada tam ileriden bak. Şurada.
Oğlum Eren hala temizlik
Nerede?
Tamam medkit buldum, Arda'yı kaldırırım.
yapıyor. <chuckles>
Gel Musa burada.
Neredesiniz? Yukarı çıkın lan, yukarı.
Ben
Medkit'e ihtiyacı olan var mı?
yok şu an.
Beni kaldırmanız lazım.
Buradan. Gelin bir. Eren gel.
Oğlum, lan ben nasıl gireceğim?
Musa gel.
Bana yardım edin.
Geliyoruz Arda.
Arda biz gidiyoruz. Bay bay. Ben gittim beyler.
Berk. Oğlum. Bak seni takip edeceğim.
Arda bu kıyamı
Seni takip edeceğim hadi.
Ben de çıktım.
unutma Arda.
O Eren gel. Bunlar kalsın biz gidelim.
Nereden gidiyorum Berk?
Şöyle kapat.
Arda gel hızlı.
<laughs>
<laughs> Siz kaldınız orada.
Aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı.
<laughs> Camdan selektör yapıyorlar bize ya.
Aç kapıyı. Aç kapıyı.
Ya Berk'e bak.
Oh. Yarabbim şükürler olsun sana. Kapat kapıyı lan.
Kapan kapan.
O kapıyı da kapat, o kapıyı da kapat.
E tuşu kırılayı.
Arda bu oyun sarmıyor değil mi? Hiç korkunç değil ya.
Aynen öyle Musa. Ben şimdi ne yapacağım? F mi? Ne yapacağım? Arabaya mı biniyoruz?
Hiçbir şey yapmıyor.
Oh. Oğlum hadi çıkalım. Ben Alt F4 attım. Ama tamam korkmuyorum. Devam edelim. Ben erkeğim nasıl olsa.
Hayret.